Herkese yeni videodan selamlar. Şimdi biz Düzce'ye gidiyoruz.
İyi.
Düzce vlogları. Hazır mısınız? Gelecek inşallah.
Evet, tamam.
Sadece Kıvanç var arabada çünkü Asya annemler İstanbul'a bir düğün için gelmişlerdi. Asya'yı da almışlardı. O bir süredir orada. Şimdi hem gideceğiz onu alacağız hem de biz böyle bir 3-4 gün falan bir tatil yapacağız.
Otur oraya.
Bakalım. Şimdi benzin alıyoruz. Yolculuk başlasın. Hiç durmuyor.
Tamam geleceğim.
Tamam.
İstemiyor musun? Emin misin?
Ben istemiyorum.
Niye? İnşallah gelmez arkamdan.
Ne istesem.
Kıvanç bekle, geliyorum ben.
Neyse.
Sevmezsen aşkım bana ne, bana ne? Ne?
Şarkıyı niye Türkiye'ye çevirdin aşkım? Evet, Kıvanç uyudu. Şükür bir yarım saattir falan iyiyiz. Bu arada Kartepe'ye gidiyormuşuz. En son biz buraya ne zaman gelmiştik? Evlendiğimiz, yeni evlendiğimizde hatırlıyorum.
Yok, evlenmedik canım. Eylül.
Eylül müydü?
Yağmur yağıyor. Yok, Eylül'de gelmeyiz. Ne işimiz var geldi.
Ağustos mu?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum yani 10-15 sene olmuş yani arada.
Bilmiyorum işte ya, o yazdı yani, anladın mı? Gidiyoruz. Ta yukarılara çıkmayacağız herhalde.
Çıkacağız.
Aa, bu siteyi ben biliyorum. Bir tane takip ediyorum bir influencer'ı. O kadın herhalde burada oturuyor. Buralardaydı. Evet, orası. Acaba sitenin ismi ne? Evet, burası. Evet. En iyi restoran, en iyi değil de yemek yenebilecek nereler var diye. O da Maşukiye'nin işte Kartepe'nin en iyi 10 restoranı. Bir tanesini gözümüze kestirdik. Daha önce gittiğimiz yer değil galiba, değil mi burası?
Bilmiyorum ki, 15 yıl oldu, hatırlamıyorum gittiğimiz.
Bakalım işte bir yere oturacağız. Ay ne kadar güzelmiş buralar, çok beğendim. Instagram'da kaydettiğimiz mekana giden yol. <laughs> Bakar mısınız?
Ha, açık mı acaba? Açık gibi arabalar var.
Aa, arabalar var. İyi bari. <laughs>
Aa, burası bayağı bir şey.
Aa, ne kadar güzel. Yol bu sefer çok güzel bir yere çıktı. <laughs> Şu an şuradaki koku bana var ya, köyü hatırlattı. Çok güzel, müthiş.
Şuraya bak.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Ya bana sigara alacağım yer var ya. Sigara satan yer yok mu lan burada?
Ne oldu?
Buraya bayağı yağmur yağmış bugün. Siliyorlar şu an.
Aa.
Oturacağız oraya. Bizim orada yağmur yok da burası tepe ya.
Bu arada sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum. Aşırı su sesi var burada. Ama çok güzel bir yer. Çok güzel. Şurada bir de park alanı var. Pek durmuyor. Biz biraz uzağız oraya da. Hani şuraya yakın olalım diye buraya oturduk. Yemeklerimizi söyledik. Çok acıktık. Bugün ilk yemeğim olacak. Hiçbir şey çiğnemedim bugün.
Ben ufak bir ekmek sabahleyin yedim ama bayağı bir açım yani ben de. O yüzden abarttık biraz. Şansımıza yağmur yağmış bugün.
Ne?
Gelecek pişiriyorlar.
Bugün çok sabırsızsın.
Pardon. Bura değildi ama.
Bura değildi.
Değildi.
Daha yüksekteydi.
Daha yukarıdaydı. Bayağı yüksekteydi.
Biz bayağı zirveye çıktık. Hatta ceket falan almıştık üzerimize. Hatırlıyor musun?
O zaman da yağmur vardı.
Ay çok güzel, çok güzel.
Neyse bir dahakine oraya gideriz. Bu seferlik böyle olsun.
Güzel. Ben ızgara, yok ızgara köfte değil, Akçaabat köfte söyledim. Sedat da alabalık söyledi kiremitte. Bir tek onun yemeği gelmedi, bakalım.
Yani buraya gelip balık yemek.
Balık bugün yemek istemedim, ne bileyim.
Ama buranın balığı
Neden yemedim biliyor musun? Ben sabah kendime şey yaptım. Buzlu kahve yaptım.
süt mü?
Süt koydum. O süt de kaç günlük bilmiyorum. O yüzden aslında biraz da yemedim.
Patates.
Ya balık tazedir eminim ama yani gerek yok.
Sonra atacağım diyorsun. Şimdi yiyorsun.
Güzel değil mi?
Kasap köfte gibi.
Ne yaptı?
Kasap köfte.
Oo.
Teşekkür ederim.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yok.
Yine balık nerede?
Afiyet olsun.
Sağ olun. Çocuğun önüne patatesi koyduk. Oğlum gel beraber köfte yiyeceğiz.
Tamam, bir tane köfteyi koyayım ona.
Ha tabak hazırlayalım aynen.
Yok yok, ben onu balık için istedim.
Şey, benim pilavımdan falan da koy.
Ne?
Senin balığından da koy.
Tamam. Yemezsen annen yer. Tamam.
Ayma.
Aa. Şimdi çay demledim. Ben yemeyeceğim bu arada. Ben gerçekten aşırı yedim. Tek öğün yedim. Bir daha bir şey yemek istemiyorum. Annem böyle kıyma kavurdu. Çok güzel. Şurada barbunya. Şurada pilav var. Şurada da biber kızartması. Ben sadece çay içeceğim. Sedat da sadece ben kıyma yerim dedi ekmekle çayla. O da çok aç değil. Sarma da mı var?
Sarma.
Var mı sarma? Hmm. Anne evi rahatlığı diye bir şey var arkadaşlar.
Açma açma.
Barbunya.
Ha? Nerede sarma?
Güzel güzel duruyor şu an.
Evet.
Tamam.
Fazlası.
Bugün geldiğimizin ikinci günü ve mangal günü.
Şu buradan itibaren alabiliriz istersen.
Bizim klasik
Şu tarafı alalım.
Şu tarafa alalım, bunları öne atalım.
toplantımızdaki mangallar.
Aynen öyle.
Mangal partileri.
Yapıyoruz bu işi biz ya.
Anne beni de çeker misin bu yerken?
Evet, evet, evet.
Kanat testi.
Kentucky bizden alıyor.
Bu da
Ama onu anladım ki. Kanat verdim.
Aa, yedi mi?
Abo. Bunu böyle yapıyor.
Masamız nasıl ama?
Asya ama oraya uzağa at. Yakın atarsan gitmez buradan.
Aha, kediye bir tane daha çıktı.
Sen ver bana, ben vereyim. Asya'cığım dışarı çık, dışarıdan at, dışarı at.
Ozan.
Neden?
Bir 15-20 saniye sonra çevir bunu abi.
Buradan gitmez sonra. Dışarıya koy. Bana bir tane daha kanat verir misin baba?
Babam şapkasız çıkmam dedi.
Asya'cığım bitirdim mi?
Tamam. Şimdi şöyle yapalım.
Şapkasını taktı geldi.
Bir şey yapmamıza gerek yok.
Tamam.
Rol.
Asya bir tane al, kaybol. Şey yapsana. Kapağı tutsana.
Ne yapayım? Kapağı örteyim.
Böyle servis.
Çok sıcak lan.
Duvara yapmıştı güzel.
Salatamıza bakın. Söğüş doğradık.
Pirzola var mı?
Söğüş yaptık. Bir de annem soğan şey yaptı böyle ince ince.
Hepinizi kovacağım. Doyur karnını.
Barış Alper'in günlük rutinini yapıyorum da.
Baba uzağa fırlat, uzağa.
Böyle yaptık. Salata yapmadık yani.
Biraz daha uzağa vereceğim.
Ay çok acıktım ben ya. Dur anne ben kopartayım.
Tamam arkadaşlar bir daha.
Bunlar bitince hep kemiklerini
İstersen böyle tut ye.
Abla su var mı?
Ha?
Yusuf bilmiyorum ki.
Şunu da ben yiyeyim be.
Toplu halde vereceğiz, tamam mı?
Su mu?
Burayı bir
Seni ellerimle besliyorum.
Bunu yiyebilirsin.
Nasıl? Nasıl?
İstemiyorum daha. Tamam devam et.
Yemeyeceğim mi? Hı.
Bitir istersen.
Ay küçücük bakın şuna.
Rutin güzel olmuş. Toplama.
Hı.
Güveniyorum, inanıyorum.
Ay güzel mi?
Çok güzel gidiyorsun. Konuşmayacağım, full konsantre ol, tamam mı?
Gel sür bunu, annen çeksin seni. Onu sür, onu sür, annen çeksin. Aa, hayır hayır.
O daha mı büyük? O daha mı büyük?
Yetiyor ya.
Ha.
Abi sürdürdüm ona baktım. İndirdim koltuğu full. Bu da bana çok küçük geliyor.
Değil mi? Annem. Bir kere düşmüş bu arada. Ellerini bırakıp böyle. Ya ne ara öğrendi, ne ara öyle ellerini bırakıp ayağa kalkıyor. Değil mi? Çok fena düşmüş sonra dizi falan.
Böyle böyle gidiyor, böyle gidiyor.
Değil mi? Benim kız aksiyon seviyor valla. Sakın anneciğim ellerini bırakmıyorsun bak. Bak dizlerinin halini gördün.
Benden çekmiş abla, benden çekmiş abla.
Sen de mi yapıyorsun? Ama öyle yapmayın aşkım.
Aynı. Ben bir kere yaptım, sakatlandım.
Tamam yapma öyle.
Bir daha devam. Bir daha devam yine.
Yap. Evet masamız tamamlanıyor.
İnşallah.
Ay git git git.
Ne çıkma baksın.
Soğanımız, biberimiz, kırmızı biberimiz, patlıcanımız, kavunumuz, söğüşümüz.
Diğer hepsi
Şimdi de etleri yapmaya geçtik.
Al anne, al anne. Lan biraz pişsin mi?
Anne tavuk çok güzel olmuş değil mi?
Şunu alayım ya.
Tavuk çok güzel.
İyi ya. Al.
Baba.
Ama bir içini kontrol edin. Bir daha bakalım.
Oturuyorsun ama.
Oo aynen.
Oh.
Bak bundan da deneyebilirsin biraz daha.
Hepsine bakıldı. Çalıştırıyorum.
Değil mi?
Yeni amele. <laughs>
Çalışsınlar tabii.
Sigortasız çocuk işçi.
Çalışacaklar.
Kıvanca yaptıralım çocuk işçi.
Bir köfte kaldı galiba.
Hı hı. Şey.
Köfte zaten o şey.
Onu biz yerken mi pişsin?
Bence o pişer zaten 2 dakika o.
Hı.
Uzun sürmez. Kıvanç.
Hadi tamam pişti. Oturun sofraya.
Evet evet.
Oğluşum.
Hadi.
Şey yapın.
Anne, yediğim tüm kanatların kemiğini kedilere bedava dağıtıyorum.
Anneciğim.
Ha, böyle.
Baban evde mi? O da gelsin.
Nasıl?
Evdeymiş evde.
Yiyorum dedi.
Ben yemeyeceğim dedi ya.
Hayır gelsin.
Tabak yaparsın.
Bunu istedim.
Neyi?
Hadi, hadi oturun bakayım.
Etme.
Buraya gelmek.
Tamam geliyor masaya. Git masaya otur.
Işığı, şu ışığı da takarız. Buna.
Çok çabuk acıkıyorsun değil mi Seda?
Anne bir tane alalım.
Bir de hani sen emzirirken.
Anne kabuğunu atar mısın ağzına?
Su. Sebili de o yüzden aldınız değil mi?
Bana su koyabilir misiniz bir de?
Güzel güzel güzel.
O ellerin ne ya? Gider yıkarsın, ne var bunda? Aslında bir kere otur ye. Ay masa niye sallanıyor?
Hayır.
Bizi antrenmanını etti sağ olsun.
Böyle giydirmeli var ya kollu, onu demek istiyor herhalde. Anne öyle durmaz ki.
Tam zamanında bitirdiniz.
Ama müthiş zamanlama ya. Bugün her şey yolunda gitti.
Evet.
Bedirhan tabağını uzat bakayım. Bunlardan niye almadın?
Ne yapıyor?
Uzat tabağını. Dur bir tane daha koyayım.
Yeter yenge gel.
Gel gel gel.
Yeter yeter.
Hı. Soğan da orada zaten.
Bugün böyle birkaç saatliğine Düzce'ye gitmiştik. Benim eksiklerim vardı. Watsons'a girdik. Bayağı güzel indirimler vardı. Şimdi size aldıklarımı göstereyim. Şu Matsu'nun saç parfümlerini aldım. Ya aslında aklımda hiç böyle bir şey yoktu ama kokularını falan da bilmiyorum. Yani biraz ezbere almış oldum ama 600 liradan 300 küsüre düşmüştü bu galiba. Yani bayıldım mı kokusuna, idare eder ama kullanırım yine. Beğendim yani. Dedim neden benim de bir saç parfümüm olmasın? Saç parfümü. <laughs> Hani saç boyası aldım.
İyi, güle güle kullan. Yakışıyormuş ya.
5-15 efsanevi Türk kahvesi. Siz de fark etmişsinizdir. Saçlarımı en son kapattığımda videoyu koyu renkti. Ondan sonra ben o rengi hiç beğenmedim yani aşırı koyu geldi gözüme. Sonra internetten açıcı aldım. Açtım. Üstüne kumral boyadım. Sonra çok açık oldu. Ben açıcıyla açtığım için düşünün yani ne cesaret. İnternetten açıcı sipariş edip kuaförler gibi saçlarımı açtım. Bildiğin turuncu oldu saçım. Ondan sonra boya yaptım. Çok açık olduğu için tekrar çikolata kahvesine boyadım ama yine açıldı açtığım için saçımı. O yüzden sanırım bu çok koyu olmayacak. Yani çikolata kahvesi gibi bir şey olacak. Efsanevi Türk kahvesi. Şöyle bir şey olacak yani. Tam benim istediğim tonlar.
Bakalım bunu da yarın sabah boyamayı düşünüyorum. 2 kutu aldım. Böyle. <clears throat> Ha, şunu Ceyda vermişti bana. Bu doğal bir rolon. Neydi? Yves Rocher'in. Çok güzel kokuyor. Şöyle bir takma tırnak aldım. Takarım dedim bazı günler. Afişi burada mı? Fiyatlarını mı söylesem size? Nasıl bulacağım ki bunları ben şimdi? Ha, şu Matsu saç parfümü 519 ama bunlar herhalde iniyor. İniyor. Nerede? Ha, eksi mesela 185 lira indirimli almışım ben bunu. 519'dan eksi 185. Sonra şöyle bir diş fırçası. Şunu almak istedim. Bir de denemek istedim. Diş macunu Marvis'in. Güzelmiş bayağı. Övüyorlardı. <clears throat> Şunu açıp baktım ucuna. Biraz ezbere aldım ama yani idare eder. Deborah'ın bir rimeli. Sonra saçlarım tabii ki bu kadar işlemden çok fazla etkilendiği için yine saçlarım benimle o kadar açmaya boyamaya, yani saçıma bir şey olmadığı için çok şanslıyım gerçekten. Ama bir tane de şöyle saç bakım kremi aldım. Mat cansız saçlar için diyor. Bakalım bunu da deneyeceğim. Sonra Maybelline A01'ini mi almışım? Neyse. Ben bunu böyle fondöten gibi sürmüyorum da çok az böyle hani yüzüme nokta nokta sürüp dağıtıyorum. Başka hiçbir şey sürmüyorum yani. Yani göz altımı bunu sürmüyorum. Böyle bir tane bundan aldım. Bir tane kaş maskarası aldım. Bu da Deborah'ın. Böyle. Güzel. Bunlarla bir gün makyaj yaparız. Ürünleri de kullandıkça size söylerim. Bunu da Ceyda verdi. Gözaltı serumuymuş. Hani gözaltı morluk. Benim gerçi gözaltımda problemsiz yani. Morluklarım falan yok ama yine de kullanırım. Böyle. Biraz önce de Kore ürünleriyle Ceyda bana bakım yaptı. Gerçekten cildim aydınlandı. İnanamadım. Onlardan ben de alacağım bu arada. Makyajımı çıkardım. İşte o Kore markasının adı neydi ya? Böyle pirinçli bir şey. Pirinç sütü gibi böyle bir tonikler, bir petler, bir şeyler yaptı.
Evet.
Herhalde tek seni izliyor.
İstanbul'dan devam. Bugün cumartesi günü. Asya'nın son kalan okul eksiklerini tamamladık. Kıyafetlerini aldık. Okul kapalıydı. Başka bir yerden aldık. Kıvancı'da oyun parkına getirdik.
Sebebini ben biliyorum ama.
Oynuyor. Kayınvalidem de burada.
Sebebini
Ben biliyorum ben de bana bak.
Beni de göster.
Böyle Kıvanç'ın çıkmasını bekliyoruz. Bugün de hava bayağı yağmurlu. Üzerindeki ceketten anlıyorsunuzdur. Soğuk bayağı hava.
Yavaş bak yavaş.
Bakalım ne yaparız bilmiyorum daha. Eve mi geçeriz? Ne yaparız bilmiyorum. Öyle yani. Bu videonun çok uzun olacağını tahmin ediyorum.
Ne?
Kıvanç Bey çıktı. Şimdi eve gidiyoruz. Şurayı da gezdik annemle. Kremim bitti kızlar. Şimdi şuradan bir krem alacağım. Dev gratis kampanya. Aa, kasaları değiştirmişler. Kızlar bu kremi aldım. Bu 700'den 200 küsüre düşmüştü. Bakayım deneyeyim dedim. Bunu daha önce hiç kullanmamıştım. Bir de C vitaminim yoktu. Bayağıdır kullanmıyordum. Bir de şimdi havalar da soğuyor. Purest'ın ben bu markayı seviyorum. C vitamini. Bir tane de bundan aldım. Şimdi markete geldik. Evde yemek yapacağız. Kanat alacağız. Salata falan yapacağız.
Evet.
Bizimkiler arabada.
En güzel incirler burada.
En güzel incirler buradaymış arkadaşlar. Ona göre buraya gelin. Kola alalım. Eve gidince yemek hazırlayacağız kızlar.
Ekmek lazım. Bir tane aldım. Ekmek bir tane.
<laughs> Kanatlar buradadır.
Ekmek alacağız.
Ben yine kesin sallıyorum telefonu. Diğer tarafta mı acaba? Tişörtü nasıl? Bunu da Köstebek'ten aldım. Ben bu Köstebek'in ürünlerine bayılıyorum. Birkaç bir şey daha alacağım. Aklımda var. Böyle ben gotik şeyleri şu ara birazcık sardım. Bayağı beğeniyorum. Böyle bir bluz aldım. Beğendiniz mi? Böyle. Neyse. Şimdi eve geldik. Alacaklarımızı aldık. Sonra bir de file markete uğradık. O girdiğimiz markette tavuk yoktu. Sonra fileye girdik.
Çok güzel ya.
Ay ekmek sıcacık. Şöyle bir tane baget ekmek aldık. Şöyle iki tane soslu tavuk aldık. Bunu hemen fırına atacağım. Bir de soslu, ben soslarım dedim. Sossuz alalım dedim ama Serhat boş ver hiç uğraşma dedi. Bunları hemen fırına atacağım. Bir de pilav yapacağım. Salata yapacağım sonra. Ne güzelmiş poşet.
Okul alışverişini falan akşam mı göstersem yoksa başka bir videoda mı göstersem? Bilemedim. Çok uzun olabilir bu video. İşte bir tane kola aldık. Biraz domates, salatalık ve kıl biber. Önce şunları hemen fırına atmakla işe başlayalım. Bizimkiler salonu süpürüyor. Kıvanç çıkarken böyle tam çıkar ayak peçeteleri böyle parça parça yaptı, yerlere attı. Hani erkenden işimizi halledelim diye onlara dokunmamış. Ellerimi yıkadım bu arada. Hayır, hayır. Poşete girdi diyor.
O benim poşet.
Evet, sanki çuvalla oluyor. Çuval yarışması. Sanki. Kıvanç. Kızlar ya aşırı acıktım ha. Ama Kıvanç çok ses yaptın ya. Kızlar benim bir süredir hiç iştahım yok. Hatta kilo da verdim. Bilmiyorum fark ettiniz mi? 60 kiloya düştüm. Şu an 60 kiloyum. Ama birazcık istemeyerek oldu ama iyi oldu. Hala iştahım çok yerinde değil. Yani herhalde midem küçüldü. Çok fazla yiyemiyorum. İnşallah böyle devam eder. <laughs> Hayır, yemekten sonra yiyeceksin onları. Bol bol yiyin gari. Hı.
Hı.
Kanatlar da büyük büyükmüş ha. Sen bir şey mi kırdın?
Evet.
Ne kırdın?
Mum şeyi var ya.
Mum. Hii, mavi mumumu mu kırdın? Mumu mumu.
Evet. <laughs>
Mumu.
Özür.
Alacaksın bir tane. Değil mi? Şöyle biraz aralıklı olsun.
İyi.
Şunu çekeyim. Soslu aldığımız iyi oldu ya.
Evet ya, uğraşma diye.
Uğraşmayacağız.
Zaten dışarıdaydık ya.
Zaten çok fark olmuyor biliyor musun? Her şekilde kanat çok lezzetli oluyor bence.
Kıvanç, bunları bunun içine dökeceksin. Gel. Gel buraya. Böyle yapmıyor musun sen?
Ay.
At içine hepsini. Tamam, karıştır kaşıkla.
Tamam.
Karıştırdım.
Tamam ye şimdi.
Sırada pilav var. En sonda salata. Tavuklarımız pişiyor. Ben de pilavdayım. Salatamız da hazır. Biraz nar ekşisi koyalım.
Bu ne ya?
Bu ne yağ mı? Neye benziyor?
Nar ekşisi.
Evet, pilavımız da pişti. Tavukları Allah. Tavukları pişirmişim.
Tavuklar çok güzel oldu.
Evet, tavuklarımız nar gibi kızardı.
Nereye? Asya.
Geç anneciğim, otur. Acıktınız mı?
Dur yavrum.
Otur.
Acıktım.
Hmm. Kolaya saldırma.
Okul alışverişimizi çekeceğiz. Asya çekmek istedi.
Ben çekmek istiyorum.
Şöyle bir beslenme kutusu aldım. Bu sefer değişik bir şey olsun dedim.
Dur bunun için. Heh. Anladım. Bıçak da var.
Tamam. Koy hadi, kapat. Orta boy resim defteri. Burada işte defterleri. Şöyle renk renk. Matematik, Türkçe bilmem ne işte. Defterler. Şöyle bir dosya aldık. Şöyle bir kalemlik. Kalemini gördün mü Asya? Şöyle basıyorsun, açılıyor. Şöyle.
Ne? Kalemlik mi?
Ay, kalem tıraş. Bunlar da çizgili defterleri. Bu sene din kültürü de varmış. Onun için de bir defter aldık. Şu kitap kabı. Şöyle şeffaf. Şöyle bir not defteri aldık Asya. Şöyle. Bunu biraz daha büyük alabilirmişiz ama. Bunu herhalde baban aldı. Şöyle Faber-Castell'in kırmızı kalemi. Şöyle etiketler. Biri kitap, biri defter için. Ay, çok eğlenceli ya. Şöyle bir sticker.
Onu ben aldım.
Bunu sen mi aldın? Sticker.
Hayır, onu ben almadım. Ben başka almıştım.
Şöyle bir sticker.
Aa, bunu...
Şöyle mini ıslak mendiller. Bunu oradan hediye verdiler aldığımız yerden. Beslenmeni çantana atarız Asya. Yine Faber-Castell'in şöyle bir kurşun kalemi.
Wow. Bir yıl bitmez.
Şöyle bir silgi. Bizimki Fanatik. Faber-Castell'in yine böyle bir uçlu kalemi. Bir tane ne diyorlar buna? Pirit mi?
Yes.
Yapıştırıcı. Sonra bir silgi bir uç. 07. Bu bitti. El iş kağıtları. Bir kap daha çıktı. Burada ne var? Burada da tahta kalemi, beyaz tahta kalemi.
Onu ben aldım. Gerekli.
Onu da ver.
Sen onları ben göstereyim mi? Ben dur. Şunları göstereyim.
Göster.
Kurşun kalem aldım 24'lü. Cetvel. Onu öğretmen dedi.
Hı hı. Bu ne? Yazım kılavuzu. Şöyle bir kılavuz. Ondan sonra ne Pirit'in 24'lü pastel boyası.
Açık göz.
Yaptığımız alışveriş bu kadar yani aslında eksikleri. Zaten öğretmen hani defterlerini geçen seneden kalan defterlerini de kullanabilirler demişti. Yani işte birinci sınıfta daha çok şey alıyorduk <laughs> sanki.
Ne?
Değil mi? Birinci sınıfta bir sürü şey alıyorduk. Yine o kadar şey almamışız. Böyle. Ben yavaştan videoyu burada sonlandırayım mı? Evet, sonlandırayım. Gece de edit yapacağım. Pazar mı atarım, pazartesi mi atarım bilmiyorum. Artık okul sezonu açılıyor. Yani artık hani bu rutine dönüş oluyor. İnşallah hep beraber oluruz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar <laughs> görüşmek üzere. Bay bay.